Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Size şimdi arkadaşlar Instagram'da orijinal beğeni ve yorum nasıl kasılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önceden benim bir hashtag'im vardı arkadaşlar. İlk önce düzenlemeye giriyoruz. Paylaştığım bu hashtag'i arkadaşlar kopyalıyorum. Yeni bir gönderi paylaşacağım. Onun altına ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geri çıkıyoruz. Gönderiye tıkladıktan sonra arkadaşlar şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Şunu ayarlıyoruz arkadaşlar. İlerle diyoruz arkadaşlar. Şurada rengini falan ayarlıyoruz arkadaşlar. Şu mesela şu iyidir. Konu et- etiketlemesi de istiyorum arkadaşlar ben. Konu da etiketleyeceğim arkadaşlar. Konu etiketlemesi arkadaşlar. Mesela Aşkın şehri. Aşkın şehrine tıklıyoruz arkadaşlar. Şuraya kopyaladığımızı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Direkt paylaşıyoruz arkadaşlar. Buradaki gelen beğenilerin hepsi orijinal arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar bak gördüğünüz gibi beğeni gelecek. Hepsi orijinal. Hile falan yok bunda. Hashtag. Hashtag'ten gelen bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken tek şuraya giriyorsunuz arkadaşlar. Tüpçü Fikret var. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra arkadaşlar son beğeni fotoğrafına bakıyorsunuz. Yoruma kadar beğenerek geri dön diyoruz arkadaşlar. Şuna bir kalp koyalım arkadaşlar. Şunu kopyalayalım. Çünkü çok paylaşacağız bunlardan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gönderiyoruz. Ve buradan yap-, yorum yapan kişilerin fotoğrafını beğeniyoruz. Ve aynı şekilde kopyalanmış şekilde mesajı yolluyoruz. En son atan yoruma bakıyoruz. elli üç saniye önce. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Beğeniyoruz. Bak beğenmişim ben önceden. Yorumu da yolluyoruz arkadaşlar. Burada da diyor ki etikete dön arkadaşlar. Yanındakine tıklıyoruz.
Aynı şekilde beğeni, yorum yapıyoruz. Ve bu böyle böyle orijinal yorumlar gelebiliyor. Beğeni de gelebilir buradan. Çünkü buradan çok kasılıyor. Herkes burayı kullanıyor. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar yorumlar geliyor. Aktif çünkü buralar. Millet artık bunu uğraşıyor can sıkıntısından arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yorumu yapıyoruz. Ya buradan çok kasılıyor yani, kasılmıyor değil arkadaşlar. Önceki videoda orijinal takipçi nasıl kasılı gösterdim arkadaşlar. Gerçekten o videoyu izleyin yani. Gerçekten kasılıyor yani. Yalan falan değil arkadaşlar. Gerçekten kasılıyor. Burada da yorum da kasılıyor arkadaşlar. Herkes yapıyor yani. Biz yapıyoruz değil yani arkadaşlar. Şuna da yorum yapalım. Sonra bakalım yorum geliyor mu gelmiyor mu. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar yorumlar geliyor. O yazıyorlar. Beğenerek dön diyorlar. Herhangi bir yorumlar bahsediyorlar işte. Beğenerek dön, beğenerek seri dön falan filan işte. Daha yeni paylaştım arkadaşlar bu gönderiyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç dakikada yani otuz bir beğeni gelmiş yani az değil bu. Kendi gönderimizi de beğenelim. Böyle kasılabilir arkadaşlar. Yani istiyorsanız arkadaşlar şuradaki şuradaki hashtag'i size atabilirim. Ama videoyu izledikten sonra arkadaşlar sadece yapmanız tek gereken şey Instagram'a girip Manolyam yirmi beş sıfır bir yazmanız ve bana mesaj atmanız lazım arkadaşlar. Mesaj attıktan sonra arkadaşlar ben size bunu kopyalayacağım arkadaşlar. Mesaj olarak size atacağım arkadaşlar. Siz bunu kopyalayıp kendi gönderiniz altınızda kaydedip ve beğeni gelir arkadaşlar bundan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geliyor işte yeniler falan. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Böyle işte. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı günler.